Ve level'lar hep. Ruhi abi, şimdi sana bir oyun oynatacağım. Herkese merhaba, hepiniz yazılımcı olarak bir gün vloguna hoş geldiniz. Bugün günlerden perşembe ve şu anda saat 9 civarında. Bugün çok erken kalkmadım çünkü İstanbul'a dün gece geldim ve neredeyse 24 saattir uyumuyordum. Bu sebeple güzel bir şekilde uykumu aldım. En son böyle bir videoyu 2 ay önce çekmiştim. Hatta o videoda da bir oyun projesine başlamıştık. O oyun projesini de bu 2 aylık süreç içerisinde bitirdik. Hatta sizlerle de birazdan paylaşacağım. Ama öncelikle kahvaltı hazırlamak istiyorum. İçerisine sadece yoğurt, meyve ve birazcık granola koydum. Oldukça basit bir kahvaltı. Yemeğimi yerken birazcık da son gelişmelerden haberdar etmek istiyorum sizlere. Bildiğiniz gibi ben bir oyun geliştiricisiyim ve şu anda ekibimle birlikte mobil oyunlar geliştiriyoruz. Hatta geçtiğimiz aylarda da bir tane oyunu bitirdik ve yayınlayıp teste gönderdik. Şu anda Eylül ayına yeni girdik sayılır ve ekip olarak hedefimiz Eylül ayında bir tane daha oyun prototipi bitirmek. Hızlıca yemeğimi bitirip hemen bilgisayar başına geçeceğim çünkü sizlere bugün anlatacak çok fazla şeyim var. Kahvaltımı güzel bir şekilde yaptım fakat yaklaşık olarak 15 dakikadır bir internet problemiyle uğraşıyorum. Meğersem problem benden kaynaklı değilmiş. Tüm dünya genelinde YouTube ve Google'un bütün servisleri çökmüş. Hatta bundan dolayı şu anda Unity Cloud sistemleri de çalışmıyor. Söylediğim gibi İstanbul'dan dün geldim ve laptoplarımda şu an proje dosyalarım yok. Hepsini Cloud'dan çekecektim. Fakat sanırım sorunun çözülmesini beklememiz gerekiyor. Google'daki problem çözülene kadar da sizlere son yaptığımız prototipi anlatmak istiyorum. Son yaptığımız prototipin adı Brick Up ve şu anda sadece Google Play'de yayınlandı. Söylediğim gibi bu projeleri yapma amacımız ilk aşamada teste göndermek. Bundan dolayı sadece Android versiyonunu yayınladık. Hatta oyun oynayarak da sizlere biraz oyunu daha detaylı anlatmak istiyorum. Oyuna gördüğünüz gibi burada kutu parçaları var ve yukarıda ise birleştirmemiz gereken Lego parçaları bulunuyor. Hatta şimdi size oyunun sesini de açacağım. Oyun bence eğlenceli ve oynayan arkadaşlarımız da çok beğendiler. Yaklaşık olarak 500 civarında bir kullanıcıyla test aşamasını gerçekleştirdik. Test sonuçları ise ortalama seviyede geldi. Hatta birazdan sizlere de göstereceğim. Eğer sizler de oyunu incelemek isterseniz benim Google Play hesabımdan erişebilirsiniz. Söylediğim gibi şu ana kadar yaklaşık olarak 500 civarında bir kullanıcıyla test yaptık ve hala daha yapmaya devam ediyoruz. Açıkçası bu oyun şu ana kadar en çok emek verdiğim oyunlardan bir tanesi oldu. Yaklaşık olarak son bir aydır günde ortalama 10 saat civarında ayırdığımı söyleyebilirim. Gerçekten de hem ben hem de ekip arkadaşlarım inanılmaz bir tempoda çalıştık ve sonuç olarak da bu prototipi çıkartabildik. Şimdi ise bu oyundan çıkarmamız gereken dersleri çıkartıp analizini güzel bir şekilde yapıp eksiklerimizi fark edip yepyeni bir projeye başlayacağız ve bu şekilde aydan aya sürekli olarak prototip geliştirmeye devam edeceğiz. Bugünkü işlerimi yaparken yanımdan ayırmadığım şeylerden biri de Nvidia GeForce RTX 5070 ekran kartına sahip RTX 50 serisi laptopum. Açıkçası bu cihaz benim için tam bir oyun değiştirici. Çünkü RTX 50 serisi dünyanın en gelişmiş ve en hızlı AI laptopları ve ben bunu her gün kendi işlerimde hissedebiliyorum. Kod yazarken, tasarımlar üzerine çalışırken ya da yeni bir proje denerken AI gücü sayesinde işlerimi normalden daha hızlı halledebiliyorum ve böylece ekstradan farklı işler yapmaya vakit kalıyor. Bu laptopta tüm popüler uygulamalar çok daha akıcı bir şekilde çalışıyor. Üstelik yoğun dosyalarla uğraşırken bile Nvidia Studio Drivers sayesinde laptop hep stabil kalıyor. Tabi günün sonunda oyun geliştirici olarak oyunda oynuyorum. Orada da DLSS 4 sayesinde en iyi performansı ve en iyi görsel kaliteyi alıyorum. Nvidia Reflex sayesinde sistem gecikmesi azalıyor ve rekabetçi oyunlarda çok daha hızlı tepki verebiliyorum. En güzeli de şu, RTX 50 serisi laptoplar şık, taşınabilir ve %40 daha fazla pil ömrü sunuyor. Yani tek bir cihazla hem ders, hem iş, hem oyun, hem de yaratıcılık ihtiyaçlarımı karşılayabiliyorum. Yeni bir laptop almayı düşünüyorsanız bunun için en uzun vadeli ve en mantıklı yatırım kesinlikle RTX 50 serisi laptoplar. Uzun yıllar boyunca yüksek güçle işlerinizi yürütebilirsiniz. Şu anda bayağıdır internet sorununun çözülmesini bekliyorum. Bundan dolayı şu anda ne yapacağım konusunda çok kararsız kaldım. Çünkü evimde internet yok ve hiçbir şey kullanamıyorum. Gerçekten çok sinir bozucu. Sorun ne zaman çözülür bilmiyorum. Bu sebeple hazırlanıp ofise gitmeye karar verdim. Şimdi hızlı bir şekilde toplanmam gerekiyor. Çünkü eğer ki bu sorun çözülmezse proje dosyalarını indiremeyeceğim ve gece de çalışamayacağım. Bundan dolayı ofise gidiyorum ve oranın interneti şu anda çalışıyormuş, öyle söylediler. Yanıma da zaten çok fazla eşya almıyorum. Sadece tabletimi, bilgisayarımı, mouse'umu ve birkaç tane gerekli eşyayı alacağım. Onun haricinde hemen çıkmam gerekiyor. Ve şu anda fark ettim, telefon şarjım da bitmiş. Powerbank de almam gerekecek. Aynı zamanda yaptığımız oyunu bugün birkaç kişiye denetmeyi planlıyorum. Bu sebeple test cihazını da yanıma alacağım. Şimdi evden hızlı bir şekilde geçtim ve ofise geçiyorum. Yaklaşık olarak 45-50 dakikalık bir yolculuk olacak. Metro ile gideceğim. Ruhi abi, şimdi sana bir oyun oynatacağım. Aslında ilk bölümünün videosunu atmıştım. Ona bakmıştım fakat hiç oyun oynamamıştın. Şimdi objektif bir şekilde fikirlerini bekliyorum.
Brick Up. Şimdi Lego parçaları var. Basit bir öğretimle başladı. Şu an hepsini atsam çeker hepsini zaten. Şimdi tabii bu bölümlerde herhangi bir mücadele yok. Peki ben bunları rastgele bassam da geçmiyor muyum oyunu? Görsel, ses harika. Benim sadece anlamadığım, burada 4 tane hane var. Bunları boşaltmak için şimdi anlıyorum. Yeterli alan kalmadı diyor. Rastgele oynayamıyoruz.
Bu oyunda beklediğimizden daha az bir oynanma süresi elde ettik abi. Sence neden olmuş olabilir?
Oyun çok basit. İlk bölümleri aşıp sonraki eğlenceli bölümlere gelinceye kadar epey bir zaman geçmesi gerekiyor. Tabii ki bu hiç bilmeyen bir oyuncuyu oyuna hazırlamak için yapılan bir önlem. Fakat çok basit oluşu belki oyunu sıkıcı hale getirmiş olabilir.
İnsanlar biraz erken sıkılıyor o zaman.
Evet, Bir eşik olmalı. Başarma ihtimali ve başaramama ihtimalinin birbirine çok yakın olması lazım. Böylelikle her bir bölüm, her bir ilerleyiş oyuncuda biraz daha mücadele hissi yaratacaktır. Fakat bunda başarma ihtimali çok yüksek. O yüzden oyuncu için keyifli bir çekişme sunmuyor. Ne yapacaksın?
Yepyeni oyunlarda buna dikkat edip
Bu oyunu tekrar güncelleyemiyor musun?
bu oyuna daha fazla devam etmeyeceğiz aslında. Sadece ilk bir test oldu. Yepyeni bir projeye başladığımızda bu sefer öğrendiğimiz dersleri uygulayacağız.
Bir sürü emek vermişsin. Yani bunda sanat çalışması yapılmış, müzikler konulmuş, çok fazla animasyon var. Bunu tekrar optimize etsen ve öyle sunsan.
Aslında o da bir seçenek fakat burada sürekli olarak test yaptığımız için neyin tutup neyin tutmayacağını görebiliyoruz. Ondan dolayı eğer buna daha fazla devam etmeyeceksek vakit kaybetmeden hemen yenisine başlamamız.
Deneyim için buradasın.
Aynen, deneyim.
Güzel.
Şu anda dışarıda çalışmaya karar verdim ve RTX 50 serisi laptopum benim için çok büyük avantaj. Çünkü hem pil ömrü çok uzun hem de oldukça performanslı bir şekilde çalışıyor. Böylece bir yere giderken laptopumu da birlikte götürebiliyorum ve işlerimde hiçbir aksama olmadan rahatlıkla halledebiliyorum. Söylediğim gibi aslında bu oyun hakkında daha fazla güncelleme yapmayı planlamıyoruz. Sadece analizlerimizi güzel yapacağız ve yepyeni bir oyuna geçeceğiz. Fakat bir kere daha teste gönderme ihtimalimiz var. Bundan dolayı hazır ofise gelmişken de hem insanların fikirlerini alıyorum hem de ufak hataları çözüyorum. Zaten aslında bu oyun beni şu şekilde şaşırttı. Normalde yaptığımız her oyunda illaki bug'lar olabiliyor. Bug'lar ya da hatalar. Fakat bu oyunda çok fazla çökmeyle ya da hatayla karşılaşmadık. Tabii bu da bizim için oldukça güzel oldu. Şimdi oyun gelişirken sürekli olarak fikirlerini sordum Ahmet abiye. Oyunumuzun son halini oynatacağım. Aslında sana ilk halini oynatmıştım sanırım abi. Hem videosunu atmıştım hem de versiyonu göndermiştim.
Evet. Evet, ilk versiyonunu oynadım. Fena değildi ama şimdi neler yapmışsın çok merak ediyorum.
Şu anda aslında bambaşka bir oyuna evrildi. Aynı zamanda teste de gönderdik. Fakat çok iç açıcı sonuçlar gelmedi. Yine bizim için güzel sonuçlardı fakat beklediğimiz kadar bir etki yaratmadı.
Bakalım ben ne sonuçlar alacağım. Deneyimlemeyi bekliyorum.
Tabii burada senden objektif yorumlar istiyorum abi. Oyunda ne görüyorsan hem beğendiklerini hem de beğenmediğin bütün yanları söyleyebilirsin. Böylece de yepyeni oyunlarda bu hatalarımızı yapmamış oluruz.
Ben önce settings'e bakayım neler varmış. Tap to collect. Oo, rastgele oynamak demek ki işe yaramıyor burada. Şu anda level'lar hep aynı gibi görünüyor. Bir farklılık var mı onu bir göreceğiz bakalım. Efekt seslerini sevdim fakat oyun müziği çok standart bir ritimle gidiyor. Efekt seslerine paralel bir şekilde hızlanabilir, yavaşlayabilir, daha uyumlu olabilirdi sanki. Bir de ikinci bir yorumum şu Yusuf. Oyun çok fazla titreşim özelliği kullanıyor ve bu beni açıkçası <laughs> rahatsız etti. Daha hafifleyebilir ya da sadece kritik alanlarda titreşim sunabilir bize.
Abi sence oyun hakkındaki genel görüşlerin nasıl?
Oyunu deneyimledim. İlk seferkinden çok fazla bir şey üstüne koymuşsun. Burada ama şeyi merak ettim ben. Playtime ne durumda? Nedir istatistiklerde aldığın veriler?
Şu anda 16-17 dakika civarında kullanıcı başı günlük oynanma süremiz var. Fakat bu süre oldukça düşük.
Evet, biraz düşük.
Evet, biz normalde daha fazla bekliyorduk fakat düşük geldi. Sence bunun sebebi ne olabilir? Açıkçası bunu analiz etmeye çalışıyoruz.
Bunun sebebini anlamak için verileri çok iyi analiz etmek gerekiyor. Bu analizleri biraz daha böyle AI tool'larıyla da yapabilirsin. Belki level optimizasyonunda veya level design'ında o paternde bir problem olabilir. Ya benim aslında final kanaatim şu. Bu bir deneme aslına bakarsan. Farklı mekaniklerle daha fazla denemeler yapıp oyuncu kitlesinin talep arzını doğru ölçmek çok önemli burada. Ve bu talep arza göre yeni ürünler üretmeye devam etmek gerekiyor ve dolayısıyla çalışmaya devam etmek gerekiyor.
Şu anki planımızda aslında ayda bir tane daha yepyeni prototip yapmayı düşünüyoruz.
Ben de tam olarak onu soracaktım. Yani bundan sonraki planların nedir diye soracaktım sana.
Şu anki planımız evet, ayda bir tane daha buna benzer bu ayarda aynı kalitede oyun üretmek istiyoruz. Fakat buradaki amacımız tabii ki de sürekli olarak hızlı üreteceğim deyip kaliteyi düşürmemek olacak. Her seferinde hatalarımızdan ders çıkartıp bir sonraki oyunda onu düzeltmek olacak.
Süper. Seni destekliyorum ve yeni çıkaracağın oyunları deneyimlemek için heyecanla bekliyorum.
Teşekkür ediyorum abi. <laughs> Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ben şu anda eve geldim. Havada yavaş yavaş kararmaya başladı. Bugün milli maçımız vardı. İlk yarısına yetişemedim. Şu anda devre arasında fakat ikinci yarısını izleyebileceğim. Bugün çok çalışamasam da benim için çok değerli olan bir şey vardı. O da çok sevdiğim ve fikirlerine güvendiğim iki insanın oyunum hakkındaki görüşlerini almamdı. Fakat şu anda çok fazla konuşmak istemiyorum çünkü çok acıktım. <laughs> Bundan dolayı direkt hemen yemek yapmaya başlayalım. Evet, şimdi vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde yemeğimizi hazırlayalım. Bugün kendime tavuk kanat yapmak istiyorum çünkü son zamanlarda çok fazla canım çekiyordu. Yemeği olabildiğince hızlı hazırlayacağım çünkü maç başlayacak. Tavuklara çok küçük bir çizik attım. Şimdi ise sevdiğim baharatlardan koyacağım. Maçın ikinci yarısı da şimdi başladı. Şu anda 2-0 öndeyiz. Umarım fark daha da açılır. Evet, şimdi yemeği çok hızlı bir şekilde hazırladım. Yaklaşık olarak 10 dakikamı aldı. 20 dakika pişecek, sonrasında ise akşam yemeğimi yapacağım. Devamında ise birlikte tekrardan çalışmaya başlayacağız. Şu anda tüm projelerimi sorunsuz bir şekilde bilgisayarıma aktarabildim. Bundan dolayı gece uzun saatler çalışmayı düşünüyorum. Hatta belki gece 3-4'e kadar bile kalabiliriz. En son söylediğim gibi son zamanlarda uyku düzenim çok fazla değişti. Ben normalde erken kalkmayı çok seven bir insanım. Zaten okul zamanlarında da erken kalkıyorum. Fakat yaz tatilinde uyku düzenimi neredeyse 180 derece değiştirdim. Bazı günlerde sabah 5-6'ya kadar çalışıyorum, 6'da uyuyorum ve öğlen 12-1 gibi kalkıyorum. Böyle bir düzene geçme gibi bir fikrim yoktu fakat geceleri çok daha verimli bir şekilde çalıştığımı fark ettim ve odağımı dağıtan çok az şey var. Bundan dolayı uzun saatler çalışabiliyorum. Yemeğimiz de şu anda pişti fırında. Yemek oldukça lezzetli olmuş. Sadece birazcık tuzu az ve maçın da bitmesine 15 dakika var. Hala 3-1. Umarım kazasız belasız kazanırız şu maçı. Şimdi bilgisayarımı açtım ve oyundaki bazı verileri kontrol ediyordum. Yaptığımız bu oyun bizler için harika bir başlangıç oldu. Çünkü bu oyunun şu şekilde bir hikayesi var. Aslında ben 3-4 sene önce neredeyse dünyanın en büyük yayıncılarından birisi olan Voodoo ile birlikte hyper casual prototipler geliştiriyordum. Ve tabi o zamanlarda ekip arkadaşlarım yoktu. Tek başıma oyunlar yapıyordum ve teste gönderiyordum. Ve bu testlerde çok başarılı olmamıştı. Fakat benim için çok harika bir tecrübeydi. Çünkü çok erken yaşta bir yayıncıyla çalışma fırsatı bulmuştum. Ve açıkçası o dönemlerdeki çalışma Sayesinde de kendimi programlama alanında çok fazla geliştirdim. Fakat son yıllarda Hyper Casual trendini kaybetti ve Hybrid Casual adını verdiğimiz bir kavram ortaya çıktı. Ve yaz tatili biter bitmez de hemen bir projeye başlamalıyız diye düşündüm. Tabi burada ilk amacımız güzel bir fikir bulmaktı. Çünkü oyunlarda fikir her şeyden önemlidir. Fikriniz güzelse oyun da güzel olur. Fakat fikriniz kötüyse istediğiniz kadar güzel bir oyun yapın, bunun hiçbir önemi yok. Eğer ki markete inovatif fikirler getirmezseniz sürekli olarak birbirini tekrar eden oyunlar yapmış oluyorsunuz. Bundan dolayı yaratıcı bir fikir bulmak istedim ve sonrasında ailemin yanına döndükten sonra bir 3-4 gün fikir bulmaya çalıştım. Fakat fikir bulmak o kadar zor bir şey ki gerçekten de hani ben oturup fikir bulacağım dediğinizde bulamıyorsunuz. Sonrasında gece yanlış hatırlamıyorsam bir civarında olması lazım. Masa başında çalışıyordum. Mola vermek için ayağa kalkmıştım ve orada çocukluğumda oynadığım Lego oyuncakları gördüm. Ve ben açıkçası Lego parçalarını üst üste dizip kule yapmayı çok seven bir çocuktum. Ve sonrasında tam da o noktada fikir aklıma geldi. Dedim ki ben kutuları atayım, üstüne de Lego parçalarını dizelim. Fikir bu şekilde düşününce anlamsız gelebilir fakat ben sonuna kadar gitmek istedim. Ondan dolayı o gece boyunca yaklaşık olarak 6-7 saat içerisinde bir gameplay çıkardım. Oyunun ilk mekaniğini o gece bitirdim ve çok hoşuma gitti. Sonrasında bunu ekip arkadaşlarıma sundum ve onlarla birlikte yaklaşık bir hafta içerisinde oynanabilir bir bölüm tasarladık. Sadece bir bölüm vardı oyunda ve bunu insanlara denetmeye başladık. Çünkü daha yeni bir fikirdi ve insanların fikirlerini merak ediyorduk. Tabii o süreçte ben de eskiden çalıştığımız Woody'ye mesaj attım. Dedim ki bizim elimizde bu şekilde bir prototip var ve tekrardan geliştirmeye başlıyoruz. Fakat bu sefer ben tek geliştirmiyorum. Ekibimle birlikte geliştiriyorum. Ne dersiniz, bir toplantı yapalım mı dedim. Onlar da bana hemen cevap verdi ve toplantı yaptık. Fikirlerini paylaştılar. Devamında ise yaklaşık bir aylık geliştirme sürecimiz oldu. Sonrasında ise oyunu teste gönderdik ve verilerimiz geldi. Hatta biraz da sizlere oyundaki verileri göstereyim. Burada playtime olarak 35 dakika yazıyor fakat bu biraz yanıltıcı. Onun haricinde altında şu şekilde bir oran var. O da bir kullanıcı oyuna girdiğinde ortalama olarak ne kadar harcıyor. Bu veri gün içerisinde toplam ne kadar oynadı. Bu ise oyuna bir defa girdiğinde ne kadar harcadı. Bu gösterdiğim veriler belki de toplam verinin hemen hemen %4'ü %5'i diyebiliriz. Çok fazla veri var. Bu konuda çalışan bir ekip arkadaşımız yok. Ben de bundan dolayı sürekli olarak yapay zeka ile birlikte verileri kontrol ediyorum ve anlamaya çalışıyorum. Çünkü farklı oyunculardan gelen geri bildirimler oldukça önemlidir ve bu fikirlere değer vermeniz gerekir. Ben de ondan dolayı bugün hatta farklı insanlarda oyunu oynattım. Çünkü mobil oyun yapıyorsanız asla ama asla inatçı olmamalısınız. Eğer oyuncular oyunu sevmediyse sevmeyebilirler. Bunun zorlamanın anlamı yok. Yepyeni bir projeye geçmeniz gerekir. Fakat neden sevmediklerini de iyi anlamanız gerekiyor. Perspektif olarak yine bu bence. Bu oyunlarınki hep sabittir.
Aynen. Bu oyunu devam edelim.
Ama bu oyunu bence şey mi yapmalıydık? Ortografik mi kullanalım yoksa perspektif mi kullanalım? Ona bir bakmamız lazım.
Toplantı bittikten sonra ise ben eski projeyi şimdi tekrardan açtım. Çünkü aslında güncelleme atmayacağımı söylemiştim. Fakat şu anda oyundaki combo sisteminde ufak bir hata var ve oyun markette dururken de hatalı bir şekilde durmasını istemiyorum. Ondan dolayı o hatayı da çözeceğim hızlıca bir şekilde. Sonrasında Google Play'e göndereceğim ve anında yayınlanacaktır zaten. Normalde bu tarz büyük projelerde çalışırken kasma sorunu yaşıyordum. Fakat RTX 50 serisi laptopum sayesinde hiçbir şekilde kasma ve donma yaşamıyorum. Yoğun ve çok katmanlı oyun projelerinde Nvidia Studio Drivers sürekli olarak laptopu stabil tutuyor. Böylece çökmeler tarihe karıştı. Ayrıca sadece oyun geliştirmede değil, tasarım işlerimi yürütürken de sorunsuz bir şekilde çalışabiliyorum. Örneğin bugün yepyeni bir videomun Photoshop'ta thumbnail'ini RTX 50 laptopumla tasarladım ve Photoshop'u oldukça akıcı bir şekilde kullanabildim. Şu anda saat 1 ve ben yatmadan önce oyunda son kalan eksikleri tamamlamak istiyorum. Toplamda 2-3 saatlik işim var. Kodları hafif düzenleyeceğim ve hataları çözeceğim. Sonrasında ise Google Play'e göndereceğim. Şimdi biraz çalışalım. Normalde oyun geliştirirken küçük bir değişiklik yapsam bile sahnenin yüklenmesini beklemek benim için işkenceydi. Fakat RTX 50 serisi laptopum sayesinde artık çok fazla beklemiyorum. Prototip aşamasında fikirlerimi denemek RTX'in AI gücü sayesinde dakikalardan saniyelere indi. Özetle RTX 50 serisi hem oyunda kazanmak için en hızlı yol hem de yaratıcılık yayın tarafında gizli bir yardımcı. Hatta yayıncılık yapmayı düşünüyorsanız Nvidia Broadcast oldukça güzel bir uygulama. Nvidia Broadcast çevredeki gürültüyü, yankıyı ve dikkat dağıtıcı unsurları kaldırarak profesyonel bir yayın yapmanızı sağlar. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Şu anda saat 4'ü 15 geçiyor. Açıkçası çok fazla uykum geldi ve bir an önce uyumak istiyorum. Söylediğim gibi oyunda ufak tefek hatalar vardı ve build aldım. Sonrasında ise Google Play'e gönderdim. Video içerisinde de anlattığım gibi oyun geliştirme süreçlerim şu anda bu şekilde ilerliyor. Şu anki temel hedefim ayda bir tane yüksek kalitede ve yepyeni mekaniklerle oyunlar üretmek. Bakalım sonuçları hep birlikte göreceğiz. Ayrıca haftalık olarak da YouTube'da bundan sonra daha düzenli videolar yapmayı planlıyorum. Özellikle okul açıldıktan sonra hem okul vlogu hem de yazılım şeklinde vloglar yapmayı planlıyorum. Umarım sizler de izlerken eğleniyorsunuzdur. Eğer ki oyun geliştirme ile ilgili ya da farklı konularda bana sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlerden gelen yorumları cevaplıyorum. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Gelecek videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.